Bir gün Pamuk Kedi ve Ela, eski bir köyde dolaşırken, gizemli bir kapı buldular. Kapının üzerinde "Büyülü Orman" yazıyordu. Merakla içeri girdiler ve karşılarında büyülü bir orman açıldı. Büyülü orman, devasa ağaçlar, renkli çiçekler ve sihirli yaratıklarla doluydu. Pamuk Kedi ve Ela, ormanda ilerlerken bir periyle karşılaştılar. Peri, onlara ormanın büyülü hikayesini anlattı. Ormanda kaybolmuş bir hazine olduğu söyleniyordu. Efsaneye göre hazineyi bulan kişi, dileklerinin gerçekleşeceği üç dilek hakkına sahip olacaktı. Pamuk Kedi ve Ela, hazineyi bulmak için Peri ile birlikte maceraya atıldılar. Yolda birçok engel ve zorlukla karşılaşsalar da, Pamuk Kedi'nin cesareti ve Ela'nın zekası sayesinde ilerlemeye devam ettiler. Sonunda büyülü bir gölün yanında duran eski bir ağaç buldular. Ağacın içinde hazine gizliydi. Ancak hazineyi almadan önce Pamuk Kedi ve Ela'nın birer dileklerini dile getirmeleri gerekiyordu. Ela, sağlık ve mutluluk dolu bir hayat diledi. Pamuk Kedi ise tüm hayvanların özgür ve sevgi dolu bir yaşam sürmelerini diledi. Dileklerini dile getirdikten sonra hazine parıldamaya başladı ve Pamuk Kedi ile Ela'ya doğru ilerledi. Hazineyi açtıklarında içinden ışıl ışıl parlayan taşlar, değerli mücevherler ve sihirli bir anahtar çıktı. Peri, anahtarın büyülü bir kapıyı açtığını söyledi. Kapı, insanların hayallerinin gerçek olduğu bir dünyaya açılıyordu. Pamuk Kedi ve Ela, Peri ile vedalaşıp anahtarı kullanarak kapıya doğru yol aldılar. Kapıyı açtıklarında, hayal ettikleri her şeyin gerçek olduğu büyülü bir dünya karşılarında açıldı. Pamuk Kedi ve Ela, sevinçle bu yeni dünyayı keşfetmeye başladılar. Ormanda uçan filler, şarkı söyleyen ağaçlar ve konuşan kuşlarla dolu bir yerdi bu. Pamuk Kedi ve Ela, bu büyülü dünyada sonsuz mutluluğu ve maceraları yaşadılar. Birlikte dans ettiler, şarkılar söylediler ve hayal ettikleri her şeyi gerçeğe dönüştürdüler. Ve böylece Pamuk Kedi ve Ela, hayal ettikleri her şeyin gerçek olduğu bu büyülü dünyada birlikte büyüdüler. Ormanda yaşayan diğer sihirli yaratıklarla da dost oldular ve birlikte eğlenceli zamanlar geçirdiler.